Hoş geldiniz. Bu videoda ağız ısıtma alıştırmaları yapacağız. Spora, antrenmana başlamadan önce vücudumuzu 15-20 dakika ısıtırız. Neden? Herhangi bir sakatlık riski oluşmasın diye ve çalışmadan en yüksek verimi alabilmek için. Aynı şekilde bu diksiyon eğitim serisinin önceki videolarına çalışmadan önce, tekerlemelere çalışmadan önce, önemli bir sunumunuza çıkmadan önce ya da bir topluluğa hitap etmeden önce ağzı ısıtmak, kasları esnetmek daha verimli bir çalışma ve sunum yapmanıza neden olur. Bu alıştırmalar ağız, dil ve dudak kaslarının ısınmasına, esnemesine neden oluyor. Yukarıya kart bırakıyorum. Bu önemli. Bu videodan önce diyafram nedir, nerededir ve nasıl kullanılır isimli videoyu mutlaka izleyelim. Diyaframın nerede olduğunu öğrenelim. Çünkü bu alıştırmaları yaparken nefesi diyaframa alıyor olacağız ve diyaframdan faydalanarak çıkarmaya çalışacağız ağzımızdan harfleri, sözcükleri. Yani bu hem ağzımızı ısıttığımız hem de diyaframımızı çalıştırdığımız ve geliştirdiğimiz bir video. Dik oturuyoruz ya da ayaktayız bu çalışmaları yaparken. Burnumuz temiz. Nezle isek bu tarz bir çalışma yapmıyoruz. Toksak diksiyon çalışması ya da bu tarz bir çalışma yapmıyoruz. Karnımız dolu olur. Diyaframa yeterince nefes alamayız, tıkanırız. Bu tarz çalışmaların öncesinde ve hemen sonrasında sigara içmiyoruz. Siyah çay içmiyoruz, kahve içmiyoruz. Çünkü ses tellerimize çok büyük tahribat yapar, geri dönülmez hasarlar oluşturur, nodül yaratır. Göğsün üst kısmına değil, diyaframa nefesi alıyoruz. Göğsün üst kısmına nefesi alıp boğazımızı asla zorlamıyoruz. Yanımızda su bulunduruyoruz ve gerekli olduğunda, boğazımız kuruduğunda yudum yudum içiyoruz. Lıkır lıkır içip karnımızı şişirmiyoruz. Birinci alıştırmayla başlıyoruz. Önceleri biraz komik gelebilir ama alıştıktan sonra vazgeçilmeziniz olacak. Mua, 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 mua. Şimdi dilinizi dişlerinizin üzerinden böyle döndüreceğiz. Ters tarafa.
Çenemizi sağa sola çevirelim. Dilimizi çiğneyelim. Bunlar yüzümüzün kaşınmasına neden olacak. O yüzden ara ara yüzümüzü de birazcık kaşıyıp masaj yaparak rahatlatıyoruz. Boynumuzu rahatlatalım. Ağzımızı açık bırakalım. Ağzımızı açık bir şekilde gittik. Böyle. Burada kapıyoruz. Böylece burayı birazcık germiş oluyoruz. Yarım daire. Elimizi ittirelim. Haldır huldur kafayı ittirmiyoruz. Sadece elimizi kafamızın üstüne koyuyoruz. Koltuğumuzun altına bakalım. Yukarı. Diğer taraf.
Koltuk altı. Yan yukarı. Ağzımızı harf, hece ve tekerleme çalışarak ısıtmaya devam edeceğiz. Ve bunları yaparken diyaframımızı kullanıyor olacağız. Neredeydi diyaframımız? İşte burada. Yani A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Diyaframıma nefesimi alıyorum ve konuşurken yavaş yavaş bırakıyorum nefesi. Çalışma esnasında burundan alıp ağızdan vererek konuşurken devam ediyorum. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü, A, E, A, I, A, I, A, O, A, Ö, A, U şeklinde devam ediyorum. Elim her zaman diyaframımda olsun. Diyaframımın hareketini görmüş olurum. Böylece nasıl ittirdiğini ve içeri doğru göçtüğünü takip ederim. Olabildiğince aynı nefeste daha çok hece, harf ve sözcük çıkarmaya çalışın. Bu neden önemli? Diyaframın açılabilmesi için, daha çok genişleyebilmesi, daha çok nefes alabilmesi için önemli. Ağzımı hep olabildiğince çok açarak alıştırmaları yapıyorum. A, E, A, I, A, I, A, O, A, Ö, A, U, A, Ü, E, A, E, I, E, I, E, O, E, Ö, E, U, E, Ü. Aldım yine ve devam ediyorum. I, A, I, E, I, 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 O, I, Ö, I, U, I, Ü. I, A, I, E, I, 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 O, I, Ö, I, U, I, Ü. Aldım, devam ediyorum. O, A, O, E, O, I, O, I, O, Ö, O, U, O, Ü, Ö, A, Ö, E, Ö, I, Ö, I, Ö, O, Ö, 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 U, Ö, Ü, U, A, U, E, U, I, U, I, U, O, U, Ö, U, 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 Ü, Ü, A, Ü, E, Ü, I, Ü, I, Ü, O, Ü, Ö, Ü, U, Ü, Ü. Ba, Be, B, Bi, Bo, Bö, Bu, Bü, Ca, Ce, Ci, Ci, Co, Cö, Cu, Cü, Ça, Çe, Çı, Çi, Ço, Çö, Çu, Çü, Da, De, Dı, Di, Do, Dö, Du, Dü, Fa, Fe, Fı, Fi, Fo, Fö, Fu, Fü, Ga, Ge, Gı, Gi, Go, Gö, Gu, Gü, Ha, He, Hı, Hi, Ho, Hö, Hu, Hü, Ja, Je, Ji, Ji, Jo, Jö, J, J, K, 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 Ki, Ko, Kö, Ku, Kü, La, Le, L, Li, Lo, Lö, Lu, Lü, Ma, Me, M, Mi, Mo, Mö, Mu, Mü, Na, Ne, N, Ni, No, Nö, Nu, Nü, Pa, Pe, P, Pi, Po, Pö, Pu, Pü, Ra, Re, R, Ri, Ro, Rö, Ru, Rü, Sa, Se, S, Si, So, Sö, Su, Sü, Şa, Şe, Ş, Şi, Şo, Şö, Şu, Şü, Ta, Te, T, Ti, To, Tö, Tu, Tü, Va, Ve, Vı, Vi, Vo, Vö, Vu, Vü, Ya, Ye, Y, Yi, Yo, Yö, Yu, Yü, Za, Ze, Zı, Zi, Zo, Zö, Zu, Zü. Ellerimiz diyaframımızın üzerinde ve diyaframı alarak çalışıyoruz. Hatırlatalım ve devam edelim. Aldım nefesimi. Bla, ble, bl, bli, blo, blö, blu, blü, bra, bre, br, bri, bro, brö, bru, brü, pla, ple, pl, pli, plo, plö, plu, plü. Bittiği yerde tekrar alıyorum. Pra, pre, pr, pri, pro, prö, pru, pürü, dra, dre, dr, dri, dro, drö, dru, drü, tra, tre, tr, tri, tro, trö, tru, trü, fla, fle, fl, fli, flo, flö, flu, flü. Fra, fre, fr, fri, fro, frö, fru, frü, gla, gle, gl, gli, glo, glö, glu, glü, gra, gre, gr, gri, gro, grö, gru, grü, gza, gze, gzı, gzi, gzo, gzö, guzu, güzü, kla, kle, kl, kli, klo, klö, klu, klü, ksa, kse, ksı, ksi, kso, ksö, ksu, ksü, sfa, sfe, sfı, sfi, sfo, sfö, sfu, sfü, sla, sle, slı, sli, slo, slö, slu, slü. Sma, sme, smı, smi, smo, smö, sumu, sümü, spa, spe, spı, spi, spo, spö, spu, spü, sta, ste, stı, sti, sto, stö, stu, stü, stat, stet, stıt, stit, stot, stöt, stut, stüt, şta, şte, ştı, şti, şto, ştö, ştu, ştü, ştra, ştre, ştrı, ştri, ştro, ştrö, ştru, ştrü. Ağzı ısıttıktan sonra, harf ve hece çalışmalarını yaptıktan sonra zorlandığınız birkaç tekerleme ile test edin. Özellikle sorunlu harfleriniz, çıkarmanızda sorun yaşadığınız harfler varsa onlarla ilgili olan tekerlemeleri tercih edin. Önce normal hızla okuyun, sonra daha hızlı okuyun. Ve yine bunu ağzınızı genişçe açarak yapın ve tabii ki diyaframa nefesi alarak yapın. Aldım. Baldıran dalları ballandırılmalı mı, ballandırılmamalı mı? Sonra o bala daldırılan baldıran dalları dallandırılmalı mı, ballı dalla dallandırılmamalı mı? Bir tarlaya kemeken ekmişler. İki kürkü yırtık körkel kirpi dadanmış. Biri erkek kürkü yırtık, öbürü dişi kürkü yırtık. Kürkü yırtık erkek, kürkü yırtık dişi kel kör kirpinin yırtık kürkünü kendi yırtık kürküne eklemiş. Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel.
Üstü üç taşlı taç saplı tunç tası çaldıran mı çabuk çıldırır yoksa iç içe 100 ton saç kaplı çanı kaldıran mı çabuk çıldırır? Ocak kıvılcımlandırıcılardan mısın, kapı gıcırdatıcılardan mısın? Ne ocak kıvılcımlandırıcılardanım ne kapı gıcırdatıcılardanım. Ağzımızı, dudaklarımızı, dilimizi, çenemizi ısıttık, kaslarımızı esnettik, diyaframımızı hazırladık ve artık istediğimiz videoya, istediğimiz tekerlemeye, metne, çalışmaya hazırız. Ve tabii ki bir sunum yapmaya da hazırız. Bu videonun sonunda diksiyon eğitim serimizin oynatma listesini göreceksiniz. İstediğiniz videoya tıklayarak çalışmaya başlayabilirsiniz. Diksiyon eğitim serimizle birlikte görgü kuralları ve zarafet eğitim serimizle devam ediyor. İki seri bir bütün ve bir arada çok daha faydalı olur. Onun da oynatma listesini videonun sonuna bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.